Şimdi ben hangi Commander'ı seçeceğim? İlk olarak Commander seçiyoruz beyler. Commander'ı şimdi benim genelde kullandığım ya bu abla var, güzel abla, Rus abla. Ya da ben Rusum bu arada. Ya da bu partizancı. Bu, bu, bu Commander güzel. Ben bu partizancı Commander'ı seçip hemen bir ilk olarak şu support center'ı kurmamız lazım. Hemen dayıları yollayacağız. Genelde biz conscript ağırlıklı yapacağız. Çünkü partizan da lazım bize. Bu partizan tüpçüler. Biz tüpçü diyoruz. Bunlar genelde şey atıyor abi. Ee, direkt olarak tankları vurma üzerine adamların yani ihtisası. Ondan mütevellit direkt bak geldiler. Tüp, tüpü sırtında adam. Tüplü.
Tüpçü.
Tüpçü. Ben bayrağı gönderiyorum bunları abi.
Move it, partisans. We have an objective.
Şimdi bir hospital yapacağım. Hospital center yapacağım benim base'i. Ya benziyor evet. Biraz bu zor ama. Bu biraz daha zoru düşün.
On the march.
Şimdi bu conscript'leri de upgrade edeceğiz. Makinalı upgrade'leri var. Onları da yapacağız.
It will be ours.
Bunun üstünde upgrade'leri var. Onlar için munition lazım. Şimdi bayrakları alıp oradan munition basacağız. Hatta ben bir hemen bu, buradan ikinciyi de halledeyim abi. Şuradan da Sniper Center'ı çıkıyorum çıkıyorum.
Hımbıl çık oradan, çık çık.
Comrades.
Nereye abi?
Bayrağa git. Ay yıldıza git abi.
Yıldıza gidiyorum mu? Ben yıldız yıldız tutma. Bu victory point bu oyun aslında mantığı.
Abi herifler
Bu yıldızları en çok tutan kazanıyor günün sonunda. Abi.
burayı aldı şu an.
Aldı mı? Hoş.
Da, tovarishch, there will be no excuse for failure.
Ben, ben yıldıza gidiyorum. Ben şimdi Sniper Center'ı da kuruyorum burada. Veriyorum coşkuyu. Ondan sonra Hospital, Hospital Center yapıyor zaten.
It's done.
Abi ben direkt bir scout çıkartıyorum. Scout car. Hop.
Your orders, comrade.
Gidelim abi. Yardır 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 yardır.
Comrades, that point must be secured.
Yok abi, bir takım bir mortar bir tane de anti tank koyarsak şeylere, bayrakları tutabiliyoruz.
Hmm, güzel.
Öbür türlü saldırıyorlar. Boş bırakmıyorum ben genelde. Bak sana girmişler bir yerlere. Ne oluyor? Burada sıra kaldı.
Ne oluyor oraya? Abi bir anti tankı da yapalım.
Tamam.
Şu anti tank grenade package şey abi.
Okey.
Soranlar olursa. Bu bizim conscriptler tanklara bomba atıyor, patlatıyor. O yüzden mühim. Dolayısıyla biz gidelim. Şu bayrağı aldık buradan.
Moving.
Hemen bunların munition upgrade'ini de yapalım. Bakın bunların otomatik upgrade'leri var abi.
Submachine guns are coming, comrades.
Direkt onların upgrade'ini yap.
New Year's Day!
Seslendirmeler çok iyi. Aha burada bir tayfa var. Bunlar bayrağa gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Yardır abi yardır yardır. Gelin lan buraya Allahsızlar.
This land belongs to the
Tüpçüler.
Şu kardeşlerimizi şuraya alalım.
Tüpçü adam hariç her yeri vuruyor.
Burayı aldılar arkadaşlar.
Bas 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 bas. Bayraklar mühim. Vur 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 vur. Vur lan vur Allahsızı.
Arkadaşlar.
Aa. Abi ne yaptınız?
Kaçın geri.
Ben bayrağı alıyorum.
Bayrağı ben alamıyorum.
Liberate that point. <laughs> Oo, arkayı alıyorlar. Oo, oraya shock troops getirmiş bunlar. Abi ya. Onu ben halledeceğim abi. Siz burayı alın. Benim araba geliyor abi. Arabayla ben onu halledeceğim şimdi. Şimdi şunu da vurayım abi. Aa, ben Light Scout Car falan hallederiz biz. Aa, gel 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 gel.
Umut.
Oo. Tüpçüler tüpçüler. Oo.
Şu abi aşağıki tarafta biraz sıkıntı var. Biraz adam yapmamız lazım. Herif oraya şeyle geliyor çünkü.
Sen mortarlarını kurdun değil mi?
Mortarla şimdi bu arkadaşların şuraya bir güzel bir yardım işi yapalım.
Abi şurayı nasıl kaybettik? Bakın işte bundan bahsediyorum. Bak burası gitti. Ben şu an oraya şey yapamıyorum.
Abi bayrakları almanız lazım. Yoksa mokoko biliyorsunuz. Bak araları ben tutuyorum ha. Direniyorum burada valla.
Şu an şey yapamıyorum. Buyur işte.
Ee, ne oldu? Mokoko değil mi? Ben tüpçü abiyi yolluyorum bak.
Böyle olmaz yani.
Yeni tüpçülerim geliyor. Hatta bunun munition upgrade'ini yapmamız lazım. Bak yapamadım. Niye yapamıyorum?
Hmm, benim mortarları
Umut mortarların ateş altında, dikkat et.
Abi aşağıya aldı o herif. Bak mındar etti orayı.
mortarcım geri. Geri kaç geri.
Şimdi bu adamları upgrade etmemiz lazım dostlar. Geliyoruz şimdi bunu upgrade yapacağız da bizim territory'de yapabiliyoruz. Şu ihtimal burada yaparız diye düşünüyorum. Bakayım. Tamam.
Arkadaşlar niye bu kadar çabuk geldiler ya?
Ha, bak geldi. Aha mor oha, oha ayaklı mortar getirmiş oğlum. Al abi onu.
Şuraya girelim mi?
Ne yapayım neyden alalım? Ayaklı mortar mıyım al onu. Aa, al abi ayaklı mortarı. Bir de yerden topluyorsun bunu, bu güzel. Oo, buraya munition tesisi kurmuş herif. Vur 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 vur. Benim tüpçülerim benim.
Abi ben adamları getiriyorum.
Abi şurayı alın Allah aşkına ya.
Oraya giriyoruz.
Tamam alıyorum ben. Sakin.
Kardeş bizim
Oğlum buraya şu an her yeri sardı bunlar.
Oh karıştı. Yemin ediyorum karıştık ha.
Tamam süper.
Adamlar buraya makinalı kurmuşlar oğlum.
<laughs> Lan ne kuru.
Bunlar
Oo benimkileri oğlum. Oho baba adam burada.
orayı abi dur ben alıyorum onu bir saniye.
Bak benim conscriptler bak gelemiyor. Aga, aga, aga o yüzden alamıyoruz yani.
Arkadaşlar bakın demin ben söyledim. Biz yapacağız, biz edeceğiz demiş. Herifler şurayı alarak bizim her şeyimizi mundar etti.
Barış ben
Tamam.
Abi tamam, orası sizin taraf kalıyor ama biz...
Abi işte sizin taraf diye bir şey yok.
biz sağ taraftayız.
Bizim yıldızların bizim tarafının tamamı sizin sorumluluğunuz.
O
Kardeş ama öyle olmuyor. Yani haritayı ikiye böleceksin.
Öyle olacak. İki kişisiniz. Abi iki kişisiniz.
Haritayı
Onun için iki kişi verdik.
hacı o tarafta siz o zaman e, bayrağı bir tek ben gideyim.
Öyle bir dünya.
Yani o benim işim daha zor oluyor o zaman her tarafı ben tutacaksam.
sakin.
Arkadaşlar ben aynı şeyi söyledim.
O iş öyle olmaz.
Ee, herhalde ben demin başta anlaşamadık. Bir kişiye sadece bayrak alma dedim.
Ee,
Yok biz onu hallederiz dediniz.
e, orada yani ben tamamen sağ, haritanın sağ tarafı bize ait adlı çalışma.
Değil abi. Yıldızların bizim tarafı size ait.
Abi ben şimdi bakayım. Bir tane mal çıkartıyorum. Buraya gönderiyorum. Oo, wow, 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 burası karışık. Bunları vurmamız lazım abi. Vur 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 vur. Tamam burayı. Alın abi burayı. Güzel.
Bunlar okey.
Half track'im gelsin. Half track'ten adam çıkartabiliyoruz dostlar. Ona dikkat edin. Şimdi adamların yanına o yüzden getiriyorum.
Şu adamlar
Upgrade yaparsanız half track'i çıkartamazsınız. Yani uçak savar upgrade'ini yaparsanız çıkaramıyorsunuz. Dolayısıyla kritik. Şimdi ben burayı aldığıma göre yavaş yavaş buradan gidebilirim.
Oğlum vursana şunu ya.
Yo adam tank getirdi.
Abi böyle bir şey olabilir mi?
Tiger mı geldi?
Hayır abi hayır. Adamlar burayı iyice yola, yol geçen anına çevirdiler.
Ankara Esenboğa diyorsun ya.
Güzel.
Güzel. Ben desteğe geleyim mi size? İstiyor musunuz?
Abi
Oha. Bak burada bir tayfa var. Eceline sorun şimdi. Oo uçak savar var.
Vurun lan. Vurun Allah sizi. Heh, tamam güzel. Aa, öyle yok üçü beş beş köfte. Aynen öyle. Bir Rapid Conscript'e basalım. O, o arkaya sızma var.
Haydi.
Arkaya sızma var. Arkaya sızmış gördüm. Oo bana geldi şu an, harika. Önce tankı halledelim abi. Hemen anti tanklara basıyoruz. Hadi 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 hadi. Vur vur vur. Tamam o işi bitti. Oo bir tane tank da geldi. Oğlum kaç tane var? Şunu mı mılayın abi şunu. Tamam onu da shift'te. Yardım resmen burayı. Yar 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 yandım. Oh.
Haydi ya şimdi.
Oh bir de mortar var orada. Harika. Hoş.
Yıldıza doğru ilerlesene. Topçu ateşi ve makinalı tüfek ateşi vereceğim şimdi sana Umut.
Abi.
Bana şey lazım. Anti tank var mı sende?
Oğlum kaç tane alevli yapmış herif ya.
Anti-tank, anti-tank indiriyorum şimdi.
Ben
Anti-tank indiriyorum.
Tamam aldım onu. Oğlum yardım burayı resmen ya.
tamam sen getiriyorsun.
Geri çekiyorum.
Ben de ben getiriyorum. Şuraya koyacağım.
O arkada da tank var. Oo tank geldi tank. Tüpçüler de bir yere kadar dayanır dostum. Oo.
Abi adam flamethrower getirmiş yani.
Abi dört tane flamethrower vurdum. El insaf. Yani. Geri çektim.
Adam var şurada.
Adamları geri çektim.
Adam var.
Aa bak geldi Allahsız Sherman. Vurdum abi, tamam işi bitti o Sherman. Tamam gel gel. Hadi bakalım. Gel buraya gel buraya, geri çekil geri çekil.
Ya buraya flank görmemiz lazım.
Repair that Schnell. Evet hadi. Yar abi. Onarım işleri. Aa, güzel. Abi tank lazım. Oo bak iki tane adam burada. Bunları buraya göndermemiz lazım. Buradan da bir tank çıkarmamız lazım. Şu an yüz tane adamım var. Hakikaten yüz adamım oldu. Bu arada. üç tane daha gelsin ha.
Abi ben şu an tamamen şey oynuyorum.
Ha tank var. Oo gördüm tankı.
üç yıldız aldık bu arada.
Ya Zor yani, arka tarafa kaçarsa tutamayacağız.
Oo, bu kaçma oynayacak bu. Vurun lan şunu. Ha şunu aman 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 kurdurmayın onu. Aa arkada tank var lan. Ulan main gun'a gitmiş hala vurmaya çalışıyor. Allahsız bak. Orada sen neyin peşindesin dostum? Aa bir tank daha size geliyor. Oğlum her yerden bir tank geliyor. Ne oluyor lan? Aa burada bak hospital'ı varmış oğlum bunun.
Nerede abi?
Vurdum abi vurdum vurdum. Ulan Allahsız var ya arkadan geliyor öyle.
Acilen altı tank lazım. Acilen.
Vur lan vur. Miniş.
Nereye lazım abi?
Şu an kaynağın dip yapması lazım size yani.
Ya param var.
Oh ortada o. Oh bir tank daha.
Gelmeyin lan, gelmeyin.
Vurun lan. Vurun lan şunu.
Bizde nasıl olsa bizde. Ayı gibi üç tane tankla geliyor herif ya.
Abi mid. Oo arkada tank dolu.
Allah.
Tamam birini vurdum. Oğlum vurun şunu. At anti tankı, anti tankı, bas anti tankı. Tamam bu gidiyor. Ha, gel lan buraya.
Güzel.
Sen kiminle dans ediyorsun kardeş?
Şurada anti tank
Abi bunu tamir etmemiz lazım. Allah bak ortaya destek atıyorum ha. Vallahi ya. Ulan var ya kasa kasa bir hal olduk yemin ediyorum var ya. Bak yine dayılar. Oo oo oo. What are you? What are you doing Johnny? Aslan yakarım. Yakarız, yakarız bu gezegeni yakarız.
lazım. Deli gibi infantry lazım.
Bak yine buradaki bağlantıyı kesti. Alacağız alacağız da biraz kanırtıyoruz yani şu an.
Şu an üç noktada bizde. Şimdi onları ben üç nokta Körler Derneği yapacağım.
<laughs> Şey mi? Bofor mu? Aa bak aşağıda. Şöyle abi ya.
Bak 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 bak. Tamam, onun işi bitti, onun işi bitti. Aa bak ula arka, Allahsız arkadan benim mortarımı vuruyor. Oo, bayrağı geldi abi. Oha, herif iyi. Oraya munition atıyor. Öl lan.
Oy.
Ya var ya burada var ya bildiğin vatan millet Sakarya mücadelesi. O.
Ben onun ses kesenini ele geçirdim abi. Şu an bir tane de ses kesenimiz var.
Oha herif. Oğlum nereye gelmiş inanamıyorum şurada.
Duydunuz mu?
Duyduk.
Yani isteyene bunu yollayabilirim.
Yanlış adamla uğraşıyorsun. Oo.
Bir şey aldılar.
Tamam.
Brave infantry have made the ultimate sacrifice.
Hmm, benim tüpçülerimi vurdu.
Allah Allah ya. Dur ben şimdi senin.
We have nearly won. The enemy
Aa, sen az bekle
Oo.
is down to twenty-five points.
orada, bak ben ne yapacağım şimdi. Sen dur. Ama sen dur. Ama sen dur.
Ben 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 ben. Oh, benim munition'ı aldı. Benim şeyi aldım.
We are suffering vehicle losses.
Ses kesenim nerede benim?
Arabayı vurdu.
Ha burada.
Oo. Çek abi geri.
Ben sağa yardıma gidiyorum abi. Şey, A bayrağı.
Abi bana yardıma benim, ben burada debeleniyorum. Half-track'imi vurdu Allahsız.
Partisans have arrived with anti-vehicle weapons.
Partizanım da öldü. Partizan çağırayım. Baksana çok munition var. üç partizan, beş altı munition şeyim var.
Enemy forces are neutralizing a sector.
Bunları bunların yıldız arttıkça da leveli artıyor aslında. Adamları güçlendiriyorsunuz dostlar. Bunu merak edenler olsa oh.
We have more partisans and irregulars waiting to join the fight.
Geldi benim partizan. Disco disco partizanı. <laughs>
The people anticipate our victory. The enemy is taking what we have secured.
Hadi gidelim. Mortarımı aldı abi en sonunda. Direnerek aldı. Bitti zaten ya. İki, iki kaldı, bir kaldı. Alırız şimdi. Lan var ya, iyi direndik ha. Aldık abi. Aa.
Vallahi alamayacağız zannettim ha.
Evet.
Ne?
Bir yere alamayacağız zannettim.
İyi aldık.
Abi ortayı orta ortaya aldığı al, aldığı an oyunu alırsın.
Yok abi. Ortayı ortayı.
Ortayı alan oraya oyunu alır.
Aynen. Oh, en çok bakayım overview'e. Yavrum benim be. Üniteleri parçalamışım lan. Gerçi ünite lost'um da aynı sayıda ama. Capture'larım, <laughs> capture'larım takdire şayan. Hepsini almışım ve kaybetmişim. Ama abi damage'im iyi yani. Lütfen. Allah var ya.
Evet, yine ben biraz geriden gelmeme rağmen
Bak partizanlar iş yapmış. Yani disco disco partizan yapmışlar. Conscript squad'larım da hakeza bayağı bir katliam yapmışlar. Team Killer yapmış oğlum partizan. Yani.
ben bakıyorum ya, baştaki o şey beni mahvetti ya. Onu bir yapmayaydık. Çoktan daha erken bitirmiştik de.
E benim mortar iyiydi ya.
O benim öne kurulamamam o bayrak yüzünden
Hı-hı.
çok bir yani oyunu uzattı.
Vallahi iyi olduk ya. İyiydi bence.
Valla bir ara hakikaten gitti gidiyordu yani artık
<laughs>
dönmeyecek gibiydi. Sağ bayrağı ben çok şey yapamadım. Ama bayağı bir ara üç üç yıldız tuttuğumuza göre sağ tarafta iyi tutulmuş demektir.
E tabii canım.
Bundan sonraki oyunlarda bölgesel paylaşım yapalım abi. Görev paylaşımından ziyade.
Abi zaten bu haritanın sağını solunu paylaşmadan yap.
Abi bölgesel paylaşımla şey yapamazsın.
Orta or Abi coverlaman lazım. Sürekli birbirini coverlaman lazım. Ben ortayı biraz coverlayabildiğim an ortayı da Alper aldı. Rahat rahat yaptı. Çünkü ben ortayı coverlayamıyorum. Yıldızı bırakıyorum. Yani yıldızı bırakınca bu sefer şey yapıyor. Or, yıldızı alıyorlar. Or, ortaya gidiyorum, yıldızı alıyorlar. E, yıldızı bırakıyorum. <laughs> Karışıyor iş. Biraz ortaya coverlayınca yüz tane adamım olunca coverlayabildim orayı.
Ya
Yani coverlamak da mesela. Yani
abi yani en başta dediğim gibi orta bu bu ortada en önemli yer orta. Yani tutabilmen gerekiyor. Çünkü oraya akın akın geliyorlar. Dört tane yol. Bu oyunda arkadaşlar hem askerler hem araçlar normal yollarda daha hızlı hareket ediyorlar.
aynen.
Yani siz dağa taşa sokarsanız yavaşlıyor üniteleriniz. O nedenle en kolay gelmesi gereken ve en hızlı gelinen yer o yıldız. Ben oraya en önce ben gittim zaten oyunun başında. Tam kuruluyordum. Ee, benim oraya mortarımı ve boforumu kurmam gerekiyordu. Tam bastım, adam arkadaki şeyi aldığı için ben oraya kurulamadım.
Aynen öyle. İyiydi vallahi ya. Artık bir sonraki oyunda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize dikkat edin dostlar. Biz bugün bugünlük dozumuzu aldık, yeterli.
Evet evet.
Daha, daha da yıpratmayalım kendimizi. O zaman görüşmek üzere diyoruz.
Aldık.
Hoşça kalın.
Eyvallah. Sağ olun.